Herkese rast gelsin. Arkadaşlar Samet abiyle bugün Orkinos'a gidiyoruz.
Günaydın.
Ee, dün aldık bir tane Orkinos. Bugün de bakalım şansımızı deneyeceğiz. İnşallah bir yüz kilo üstü bir Orkinos alacağız. Şu an Eceabat'tayız. Kahvaltılık falan alacağız. Sonra meramıza gidip balığımızı yakalayacağız. Şimdilik herkese rast gelsin diyelim.
Gitti ya. Gitti gitti.
Ne gitti ya?
Balık gitti.
Şaka yapıyorsun.
Ya bana doğru yüzüyor.
Ya sen de sana doğru.
Ha bana doğru yüzüyor.
Sana doğru geliyor ya. Biraz.
Ay. Abi ne bileyim iki saattir öyle çekiyor. Şimdi boşaltınca.
Aman abi ya, bu kadar uğraştık.
Abi lider sağlam değil mi?
Dur bakayım bunun şeyine bakayım.
İyi abi iyi iyi. Lider sağlam değil mi abi?
Hep su üstü amına. Sağlam abi dedi. Korkma ya.
Bizim aklımız iyi zaten sıkıntı yok. Abi çevir. Tekneyi çevir. Çevir. Ben bırakacağım abi.
Evet.
Eski.
Yarım saattir uğraşıyoruz, hala çekemedik balığı. Balık bizi götürüyor.
Balık su.
Balığı göreceğiz bir tane.
Abi abi biraz bas üstüne doğru.
Bir yandan da tabii tekneyi kullanıyoruz.
Bas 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 biraz. Biraz üstüne bas. Üstüne bas da şey balığı görürsek en azından vurup alalım.
Yavaş yavaş abi. Yavaş yavaş. Hızlı değil yani. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hızlı gidersek yoramayız balığı yani.
Evet.
Yok balık yoruldu ya.
Abi yorulmaz bu balık.
Görmedim mi abi?
Ya yorulur mu balık ya? Tamam abi rolanti, rolanti.
Tamam.
Rolanti, rolanti.
Kalkıp düşünsene misteği patlatır abi. Havaya, havaya kadar söylese misteği patlar.
Şu de, şu niye bize doğru geliyor ya?
Yok bize doğru gelmiyor yani.
Biz ona doğru gidiyoruz.
Bırak şimdi adam hareketlere hareketlere dolanırsak işte o zaman filmi var. Adam hareket topluyor orada. Hareketi dolanırsa
Bizi var ya Yunan'a kadar götürür abi.
geçmiş olsun. Geç, geçmiş olsun.
Hadi. İnşallah para kapar. O kadar altta değil balık ya. Doğru mu? Şu an yüz metre var mı?
Evet.
Var mı? Abi dur gitme.
Gitme gitme abi. Şey, al boşa boşa.
Gitme bekle o. Balık, balık yorulmadı abi ya. Balık yorulmadı abi şu an ya. Abi kaç mil geldik ya şeyden kıyıdan?
Vallahi bayağı geldik. Sıkıntı yok. Yakıtımız var. Gökçeada'ya kadar gidebiliriz.
Gökçe'de işte.
Ya keşke arabanın anahtarı oraya bıraksaydın da onun oradan Kabatepe'ye geçerdik.
He, doğru.
Arabayı getirirlerdi oraya.
<laughs> Bu ne baba ya?
<laughs>
Abi yıllardır aradığım mücadele buydu işte ya.
Abi bak bu.
<laughs> Al işte. Yap mücadeleni.
He yapıyorum abi. Keyifle yapıyorum ya. Abi yok bir şey.
Ben zannettim elinden Ramazan.
Abi elimle tutar mıyım ya? Şu an benden çok şey daha çok heyecanlandı bak.
Ben...
Yok be abi ne heyecanı ya. <laughs> Kaçarsa gelsin.
Heyecan var var var.
E tabii canım ya, sabahtan beri uğraşıyoruz yani.
Ya ne heyecanı. Ben sizin için diyorum yoksa
Eyvallah.
Abi yok yok onu demedim.
biz nelerini, nelerini kaçırdık, nelerini aldık.
Heyecan var işte onu
Yok.
E sabahtan beri iki tane kaçırdı zaten
anlatmaya çalışıyorum.
Ben sizin
Tayyar abi.
Biliyorum abi.
Alacağız inşallah. Hadi bakalım Hasan.
Hasan ne be sikildi.
Pompala şimdi.
Evet, hala mücadeleye devam ediyoruz.
Biraz şey yapalım.
Az bir şey sık abi. Ama ama koparttırma.
Balık yorulmadı. Yine gri gitti acı. Dur ileri alayım.
Anam bu da ya.
Abi balık daha çıldıracak ya. Dur.
Eyvah eyvah eyvah.
Ek yerine geliyor.
Yürü abi üzerine şimdi. Heh, pompala. Pompala abi.
Abi son son anlarını yapıyor.
Yavaş ama yavaş. Yavaş.
Fazla boşluk vermiyor.
Yavaş. Vallahi yani şu şey, ek yerini hiç görmeyelim ek yerini. Bak ek yeri demin nasıl ek yerinden patladı.
Aynen aynen.
Abi devam et biraz daha.
Böyle böyle iyi böyle.
Yavaş yavaş. Pompala abi.
Tamam ha, her şey her şey dört dörtlük Hasan.
Pompala abi pompala.
Hava güzel. Hadi Hasan. Hadi.
Abi komple indir aşağı öyle. Heh. Heh.
Abi fark etmiyor. Balık alıyor alıyor.
Abi bak, bak elini tutacağım böyle buradan yukarı kaldırırsan.
Abi kopar diye korkuyorum. Hiç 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 o riske girmiyorum abi.
Kopmaz. Kopmaz. Kopmaz abi kopmaz. Buradan kopmaz. Ben ek yerinden korkarım.
Olsun abi yine de sanmam yani.
Buradan kopmaz.
<laughs> Canavar geliyor, canavar.
Şu balık.